Tamam, şimdi Herkül'e de ki giy savaş kıyafetlerini, git bul onu ve öldür de.
Herkülüm, giy savaş kıyafetlerini, onu bul ve öldür. Ganımızı yerde goma.
Evet, prodüksiyon Herkül'ün savaş kıyafetini getirin der ve sahneden çıkarsın anne.
Ben birazdan geliyorum oğlum. Dediklerimi duydun. Sana güveniyorum.
Evet Mustafa, sora sora gidersin. Mesela önünde bir adam var.
Ha.
Merhaba de, selamlaş adamla.
Amca aleykümselam.
Onu ben diyeceğim yavrum. Sen selamünaleyküm de.
Roma'daki ilk Müslüman mı?
<laughs> Karışma. Evet, tekrar söyle adama.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam yavrum.
Bu bizim bir ne pırasa kızartmacısı var. Onu arıyorum abi.
Ha tamam, ben bildim. Buradan dümdüz git. Bir tane çirkin kız göreceksin. O odur. Evet, yürü, ilerle.
Düz gitmiyor.
Kostümcü taksana kostümü, nereye gidiyorsun? Savaş kıyafetini giymedin. Eski Roma'dasın.
Ha, komple çıkar abi onları.
Çabuk ol prodüksiyon, çabuk çabuk. Ne yapıyorsun?
Geç oldu, kapıyorum.
Arkadaşım geç şuraya. Geliyoruz, dur. Evet.
Abi ben sünnete döndüm gibi bir his var içimde.
Eski Roma işte.
Evet Herkül, kendini tanıt, gel kızın önüne.
Ey sen, ben Herkül. Yapayım. Artık göğsü tutmuşken yapayım hocam.
Tamam, güzel. Sen Herkülsün ve kendine özel hareketlerin var. O hareketlerle konuş. <laughs> Buyurun.
Hey, ben Herkül.
Kız sen de ona öyle cevaplar ver.
Bütün Roma tanır beni. Tanıdın mı beni?
Ben de kendimi tanıtacağım ama yayınlamazlar diye korkuyorum.
Kalk ayağa, kalk. Çok heyecanlan. Bacakların, dizlerinin bağı çözülsün çocuğu görünce.
Merhaba Herkül. Ben de pırasacının kızı.
Evet, Herkül otur yanına, hikayeni anlat.
Roma'ya ilk doğalgazı biz getirdik.
Otur arkadaşım sen de. Çocuğa sen olduğunu asla çaktırma. Sen devamlı anla onun o olduğunu, tamam mı? Evet Herkül başla. Senin
Pırasacının kızı sen misin dedi. Evet dedim. Kendi olduğunu...
Lan bir sürü pırasacı vardır. Anlat Herkül.
Acaba sen o benim aradığım pırasacının kızı mısın?
Yok. Dağılalım mı?
Hayır arkadaşım. Sen nasıl bir pırasacı arıyorsun sor.
Siz nasıl bir pırasacıya baktınız? Çünkü bir elin parmağını geçmez buradaki pırasacılar. Niye buraya bakıyorsam?
Pırasalarını düz düz yapanı arıyorum.
Ha. Yok, bizde pırasa zaten hiç yok. Ben hep etrafa saçtığım için hiç pırasa satamıyoruz.
Arkadaşım sendeki kan davamız var. Geberteceğim onun kızını. Sen de kan davasının kötü bir şey olduğunu anlat ona.
Evet.
Kan davamız var. Geberteceğim o hıyarı.
Bence böyle yaklaşmayın olaylara. Çünkü kan davası son derece medeniyet dışı bir şey. Mesela Roma hukukunda ki önümüzdeki sene yazılacak daha, bunun çok aleyhinde söylemler var.
Attan babamın üstüne düşüp öldürmüş. Daha ne konuşuyorsun?
Komple at da düşebilirdi, öyle düşünün.
Arkadaşım sen olayı başka türlü anlat.
Evet.
Attan üstüne düşmemiş aslında.
Evet, aslında benim duyduğum, yani alakam yok da bu anlattığınız hikaye çok yaygındır burada. Attan üstüne düşmemiş.
Nasıl olmuş peki?
Yerdeymiş babanız, ata doğru yükselmiş. İnandırıcı.
Herkül böyle gerizekalı bir hikaye olur mu? Bağırıp çağırsana. Kızsana.
Böyle bir gerizekalı hikaye olur mu be? Roma'da duyduğum en saçma hikaye bu. Bana doğruyu söyle.
Fransa'da anlatayım, o tarafa geçelim. Yani belki yöresel olarak rahatsız etmiş olabilir.
Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Lütfen.
Biz Milanolular bu işleri çok ciddiye alırız.
Ha.
Bir adam attan bir başka adamın üstüne düştüğü zaman bu ağır bir kan davasıdır. Ve bunun intikamı mutlaka alınır.
O arada romantik bir müzik çalar. Arkadaşım sen dersin ki senin gözlerin ne renk diye çocuğa başlarsın.
Ha, kafayı karıştırıyor.
Evet, evet, evet. Buyurun. Ayağa kalkın, ayakta ayakta.
Efendim?
Ayağa kaldır elinden tutup Herkül'ü gözlerinden konuş.
Ben mi ayağa kalkayım?
Lan sorsana!
Gözünden konuş dedin, ne yapayım?
Hayır ulan öyle değil. Adamın gözüyle ilgili konuş.
Ha. Çok özür diliyorum ama Herkül, sizin gözleriniz ne renk?
Sen ne renk olmasını isterdin?
Donum gibi mavi, ne bileyim ben. Ya bana uzun bir şey versinler ben.
Herkül sen o seni övdükçe böyle bir şey göğsün kabarıyor Herkül. Sen de kıza karşı ilgi duymaya başlıyorsun. Sonra sen de onun gözlerini fark et. Buyurun.
Aman Allah'ım affet.
Buyurun.
Çok özür diliyorum Herkül. Bas, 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 iyice bas ya, kır. Çok özür diliyorum Herkül ama sizin gözleriniz ne renk?
Ela.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Hayır öyle değil. Ela mı deyip Ela ile ilgili bir Ela renklerle ilgili şeyler bul hemen. Ela mı? Evet.
Ela mı?
Ela.
Ela renkli neler vardır hayatta?
Ela, Ela, fındık.
Hayır arkadaşım. Ela mı?
Yalnız ben bayağı alışmaya başladım ha.
Sonbaharda yaprak rengi ha falan tarzı, evet.
Ha, ah Allah'ım, en sevdiğim mevsimin sonbaharın yapraklarının rengi Ela. Sizde de öyle romantik bir bakış var zaten.
Şey Mustafa sen şey, ben senin elini niye tutuyorum diye hemen şey yap, kendine gel.
Kendime. Ben senin elini niye tutuyorum ki?
Kan davam olmadan kimseye gönlümü açamam.
Ha ben...
Kan davam olmadan kimseye gönlümü açamam. Hazır değilim buna.
Tamam onu çöz öyle gel o zaman.
Arkadaşım hayır. Küçücük Roma'da bir daha ne zaman böyle bir erkek, böyle bir kadın birbirine yakınlaşabilir? Evet.
Sizi anlıyorum ama günümüzde küçücük Roma'da bir daha bir kadın bir erkek nasıl böyle yakınlaşabilir?
Mustafa yavaş yavaş sen de aşık ol ona. Arkadaşım ne oluyor? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Üzgünüm.
Peki o zaman deyip arkanı dönüp üzgün üzgün giderken, müzik üzgün üzgün çalarken Mustafa bir an kendine gelir, kalbine yenik düşer, anne beni affet der ve kızın peşinden gider.
Ha tamam.
Evet 3, 2, 1 buyurun.
O mu gidiyor ben mi gidiyorum?
Ben yürüyorum değil mi?
Sen gidiyorsun, Mustafa dönüp peşinden geliyor.
Ha tamam.
Önce lafını söyle Mustafa.
Anne beni affet. Beni affet, yapamayacağım.
Koşar kızı kendine çevirir.
Beni ararsan kameramdayım.
<laughs> Arkadaşım o kadar hızlı gitme.
Tutayım mı?
Tut.
Vay maşallah.
Mustafa bundan sonrası sana ait.
Ne?
Ne?
Ha?
Bir dur arkadaşım.
Ne diyorsun ya?
Ben buradan nasıl replik vereyim? Genç kızların sevgilisi. Benden 1000 kat fazla tecrübesi var.
Ha ben de al sepetten bir hıyar. Ben ne yapacağım? Kaderime boyun mu eğeceğim?
Arkadaşım dur. Mustafa şimdi sen bir kıza nasıl ilanı aşk edip kendine bağlanır? Sen en iyisini bilirsin. 3, 2,
Abi
Ha, hadi.
1 buyurun.
şeyi sorayım. Bana doğru söyle. Hayatında kaçıncı erkeğim?
Baştan mı sayayım?
Sen bu kadar saçma sorularla bu kızların gönlünü çalıyorsun.
Baştan mı sayayım, sondan başa mı?
Bana dürüst ol.
Eline erkek eli değmedi senin.
Ha onu oraya geleceğim hocam.
Nasıl değmedi? Babam mıncırıp durdu sütunun arkasında.
Hayır babanı sayma gerizekalı.
Sen, ben...
Eline erkek eli değdi mi?
Yok da şu an sol koluma kan gitmediği için net düşünem. Hayır, bugüne kadar annem ve babamla yetiştiğim için ailemin dışında fazla kişiyle tanışmadım ve kalbim yalan söylemez. Gördüğüm ve hoşlandığım ilk erkek sensin.